Arkadaşlar merhaba. İhsaniye Yenikent'ten tekrar selamlar. Burası İhsaniye'nin Yenikent Mahallesi arkadaşlar. Kümes yaptım zaten daha önce belirtmişim arkadaşlar. Arkadaşlar yer elması dikmiştik zamanında. Bakalım toplayabileceğiz mi şimdi sizlerle görelim. Fazla bir şey değildir. Şurada naneler vardı arkadaşlar. Nanelere işte bakım olmadığı için sarardı. Seneye inşallah bunların hepsini toplayacağım. Şurada güzel nanelerimiz var. Daha bunlardan güzel yeniyor. Oh, çok tatlı. Arkadaşlar ağaçlara falan bakım olmadı. Şimdi bakalım yer elması toplayalım. Sizler de seyredin. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir telefonumu koyayım. Ayarlayabilirsem eğer. Umarım siz de görüyorsunuzdur. Çünkü hem çalışıp hem yer elması toplamak benim için zor olacak. Hoppa. Aha. Ve <laughs> başta çıktı. Arkadaşlar. Şöyle. Bakalım ne kadar çıkacak. Aslında toplamak istememiştim de. Video olsun diye şey yaptım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Gelecek sene böyle şeylerle ilgileneceğim kendim. Bir şekilde para kazanmam lazım. Geçimimi sağlamak için arkadaşlar. Sizler de destek verirseniz. Bunlar arkadaşlar organik. Kimya, kimyasal hiçbir şey yok. Cenab-ı Allah'ın verdiği şekilde. Burayı biraz değiştireceğiz. Değiştirdikçe neler çıkacak bakalım görelim. Şöyle bunları bir ayıralım. Ve yavrular çıkıyor. Biraz elle, biraz kazmayla. Çünkü elle her zaman olmuyor arkadaşlar. Şunu da atalım şu tarafa. Biraz şimdi şöyle kenarından vuralım bakalım. İnşallah zarar vermeden çıkarabiliriz. Arkadaşlar ben köyde hiç yaşamadım. Hep şehirdeydim. İlk defa burada elime köyde hayatımda kazma kürek alıyorum. İnşaatlarda aldığımız haricinde hiçbir tecrübem yok. Bakalım buralarda ne yapıp ne edip para kazanabileceğiz. Şehirden köye hayat nasıl olacak? Batırdık. Bakalım inşallah toplayabilirsek bir hayatımızı toplayacağız.
Şurada biraz görüyorum arkadaşlar da fazla zarar vermeden çıkarmaya çalışacağım. Çünkü bunlar artık yiyelim. Hoppa. Ufak ufak çıkıyor. Arada <laughs> taşta. Birazcık geniş aldım. Geniş aldığım sebebi arkadaşlar, kenarları da kökten yayıldığı için gidiyor. Ondan biraz geniş aldım. Kenarlarda da çıktığı için. Arkadaşlar buranın toprağı çok farklı bir toprak. Ben <laughs> Antalya'da böyle bir toprak görmemiştim. Cenab-ı Allah'ın verdiği toprak burada da bu. Suyu fazla emmiyor. Burada ağırlık patates tarzı şeyler yapılıyor. Bakalım biz de ufaktan ufaktan bir şeyler yapacağız. Öğrendikçe becerebileceğiz bakalım. Arkadaşlar zarar vermeden çıkarıyorum. Şöyle küçükleri de var. Bakalım nasıl olacak. Bu tarafta fazla çıkmadı. Bakalım şurayı biraz deştirelim. Aşağı yukarı 1 kiloya yakın çıktı.
Maşallah. <laughs> Burada arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. Burada Afyon'da mermer meşhur oluşun. Burada köyde bile taşlar böyle fazla taş yok. Buralar tarladan çıkma olduğu için imar iskana çevirdiklerinde böyle küçük küçük taşlar çıkıyor. Bu taşlarda mermer arkadaşlar. Cenab-ı Allah'ın verdiği mermer oluşuyor. Burada fazla bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bu kadar. Şuraya yine ufaklarından atalım. Şu küçükler belki gelecek sene verim veri. Şöyle dağılık şekilde küçükleri atalım da. Gelecek sene daha iyisini alırız. Çünkü şimdi artık hava soğuduğu için artık donması lazım toprağın altında artık bunlar tekrar kök salarsa gelecek sene daha iyi olur gibi geliyor. Bunları zaten dikerken de arkadaşlar ben bilmediğim için saçma sapan diktim geçtiydim. Yine aynı şekilde yapıyorum. İşte biraz dağılık şekilde bu sefer attım. Bakalım nasıl olacak. Of. Dikenler var arkadaşlar. Dikenler de batıyor. Şurayı kazdım arkadaşlar. Orada biraz daha fazla çıktı. Burada fazla çıkmadı. Yine videoyu çünkü <laughs> sonradan akıl ettim. Alışkın olmadığımızda video konusunda. Arkadaşlar hemen geliyorum. Hop. Arkadaşlar burada bu kadar çıktı. Demin buraya kazdım. Burada da bu kadar çıktı arkadaşlar. Fazla bir şey değil ama bana yeter. Şimdi şu küçük olanları buraya dikmemiştim. Bir iki tane burada bırakmıştım da yanına bir iki tane daha dikeyim. Seneye belki daha fazla olur. Takipte kalıp izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.